Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz'in en eşsiz doğa harikalarından biri olan Ayder Yaylası'na doğru yolculuğa çıkıyoruz. Yol boyunca yemyeşil dağlar, coşkun dereler ve mis gibi temiz hava bize eşlik edecek. Hazırsanız başlayalım. Ayder Yaylası, Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı. Buraya özel araçla Rize merkezden yaklaşık 1,5 saatlik bir yolculukla ulaşabilirsiniz. Yol boyunca Karadeniz'in meşhur Fırtına Deresi size eşlik ediyor. Bu dere, rafting tutkunlarının uğrak noktası olarak da biliniyor. Ayder Yaylası'na girişte araçlardan ücret alınıyor. Bu ücretler Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından belirleniyor ve her yıl güncelleniyor. Otomobil için giriş ücreti 180 Türk Lirası. Yolculuğun ardından Ayder Yaylası'na ulaştığınızda sizi ilk karşılayan şey serin dağ havası ve yemyeşil manzaralar oluyor. Ahşap yayla evleri, sislerin arasından süzülen güneş ışıkları adeta bir masal diyarını andırıyor. Ayder Yaylası sadece manzarasıyla değil, aynı zamanda şifalı kaplıcalarıyla da ünlü. Buradaki doğal sıcak sular özellikle romatizma ve cilt hastalıklarına iyi geliyor. Kaplıca tesislerinde hem dinlenebilir hem de doğanın tadını çıkarabilirsiniz.
Ayder'deki geleneksel yayla evleri, Karadeniz'in kültürünü yansıtan en güzel örneklerden. Ahşap mimari, taş temeller ve rengarenk çiçeklerle süslü balkonlar yaylanın ruhunu yaşatıyor. Burada yaşayan insanlar hala geleneksel yayla kültürünü sürdürüyor. Ayder'in en büyüleyici yerlerinden biri de Gelintülü Şelalesi. İncecik bir tül gibi akan bu şelale, ziyaretçilerin mutlaka fotoğraf çektiği noktalardan biri. Ayrıca yayla çevresinde birçok yürüyüş rotası bulunuyor. Ormanların içinde temiz havayı soluyarak yürüyüş yapabilirsiniz. Ayder Yaylası'na geldiğinizde mutlaka tatmanız gereken lezzetler var. Muhlama ya da kuymak, Karadeniz'in vazgeçilmez kahvaltısı. Taze tereyağı, mısır unu ve yöresel peynirle yapılan bu yemek damağınızda unutulmaz bir tat bırakacak. Ayrıca lahana yemekleri, mıhlama ve tulum peyniri de burada çok meşhur.
Ayder Yaylası yıl boyunca birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Özellikle yaz aylarında düzenlenen yayla şenliklerinde kemençe eşliğinde horon oynanıyor, yöresel kıyafetler giyiliyor ve yayla adeta bir panayır havasına bürünüyor. Ayder Yaylası doğasıyla, kültürüyle ve insanıyla adeta Karadeniz'in kalbi. Eğer siz de hem doğayla iç içe olmak hem de Karadeniz kültürünü yaşamak istiyorsanız, Ayder Yaylası mutlaka görülmesi gereken bir yer.
Araba çekişten <laughs> düştü biraz. Hafiflettik. Benzini aldık, gaz yemedi. Eyüp yürümeye devam ediyor. Biz de yürüyerek devam ediyoruz. Çok hayvan yaylası. Selamünaleyküm. Amca nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, hoş geldiniz.
Mekanın sahibinin yanına geldik.
Aman ne mekan.
<laughs> Yaş kaç abi?
70'e dayandım.
70'e dayandı. Eyvallah. Temiz hava bol gıda diyorlar. Burası mı oluyor onun yeri?
Temiz hava bol gıda şimdilik.
<laughs> Şimdilik.
Bir iki sene sonra onu da bulamayacağız zaten.
Niye?
Kalabalığı görmüyor musun?
Değil mi?
Ne o balı bulabileceksin, ne o ekmeği bulabileceksin.
Gören geliyor. Temiz hava kirleniyor. Kaç yıldır buradayız?
Ya ben bulduğumuzdan beri buradayım.
Doğduğunuzdan beri. Neler yapıyoruz burada?
Hayvancılık.
Hayvancılık. Al da var herhalde. Anzer yakın mı buralara?
Anzı sıra dağlardan ya.
Öyle gibi.
Böyle geçtim bu.
Kaçkar zirve ne tarafta?
3 kilometre sonra görürsün ya.
Buradan. Biz de tam onun arka tarafındayız.
Bir seferde ne oldu? Bilmiyorum. O tarafta niye açmıyorsun ya?
He?
Yaya niye aç?
Gelirken Bursa'dan geliyoruz da bir çıkalım buradan da bakalım nasıl olur.
Ama şimdi bak görüyorsun. Ben olsam senin yerinde aşıtı aşar yaya. Araba yok.
Hafta sonu inşallah Salikman Yayla.
Bundan daha evvel biliyor musun ki bizim Almanlar, Fransızlar hep oradan aşıp yerlerini bu tarafa baktım değil mi? Evet diyorsun. Yürüyerek de gelirler abi. Tabii tabii. Ama turizm olmadı. İyi zaman başladı ama kesildi onlar. Evet.
Bu Araplar geldikten sonra kesin burada. Nereye yol gidiyorsa tabii hayat bitiyor.
Salikman Yaylası var Kobak Köyü'nün orada aşağıda.
Orada geçmedim, o tarafa geçmedim ama bizim çocuklar devamlı oralarda.
Burada Büyük Heve'ye açılıyor.
Buraya falan açıyor.
Bir de Altıparmak Dağları'na Barhava açılıyor.
Şimdi dağlar sizin midir, bizim midir? Ona bir <laughs> diyor ki bizimdir, biz de diyoruz ki bizim.
Hiç önemli değil. <laughs> İnsanca kullanalım yeter. O yüz tarafı sizin, ber yüz tarafı bizim. Şimdi cağ kebabı sorun yaptı Erzurumlar. Dediler ki bizimdir. Ben de dedim ki bizimdir de öyle şey mi olur? Nasıl yani sizindir? Dedim ya yakıt olarak ne kullanıyorsunuz siz Erzurum'da? Tezek. Ya Allah Allah, tezekten şey olur mu ya cağ kebap bu yakıt değil mi?
Mümkün değil.
Köknar ağacını kesip yakacaksın.
Mümkün değil. Çok nerede yanmaz da.
<laughs> Önümüzdeki hafta sonu Salikman Yaylası'nda, o Kobak Köyü'nün üstünde. Arhavi'den çıkılıyor böyle sırt yayla var. Fındıklı, Arhavi, Yusufeli üçü bir arada şenlik yapacağız inşallah.
İnşallah ya.
Cuma, cumartesi, pazar.
Ama şimdi yani bu çatışı değil.
Yok yok, horon.
Çünkü ona şey yapmıyorlar.
Şap hastalığı varmış herhalde.
Çok berbat oluyor.
Evet.
Buralara da her an gelebilir. Ot geldiği müddetçe.
Evet, ot kullanmamak lazım dışarıdan gelen otları.
Ama işte mecbur.
Yetmeyince. Yengemiz, yenge nasılsın? İsim neydi? Nuray. Sizin isminiz neydi? Şaban. Şaban abimiz. Benim de Mustafa olur. Tanıştığımıza memnun oldum. Bizim bir YouTube'da Aşure TV'miz var. Aşure.
Ha şuraya.
Her şey var içinde. İzlerseniz bir ay sonra falan Bursa'ya döndükten sonra yayınlayacağız. Sizi de tanımış oluruz. Hemşerilerimiz, izleyenlerimiz. Siz nereden geliyorsunuz? Gaziantep. Hele yavrum. Ben Antep İl Jandarma'da yaptım askerliğimi 15 ay. <laughs> Karakol komutanıydım. Yani komutan olmadığı zaman bendim. 1987, 88, 89. 38 sene sonra bu sene gittik Antep'te İl Jandarma'da 28 tane arkadaşla buluştuk. Yedik içtik. Valla herkes ihtiyar olmuş, dede olmuş. <laughs> Ama eski hatıralar hep aynı. Bu bina duruyor. <laughs> Gezdik.
Aynen.
Evet, içini gezdik. Astsubaylar, oradaki askerler görünce şok oldular. Dediler 38 sene sonra ne işiniz var sizin burada? Nasıl bir dostluk bu böyle? <laughs> Peki ben teşekkür ederim. Böyle kısa bir muhabbet oldu. <laughs> Aşağıdan gelmiş. Ayder'in içinden geçmiş hemşerim. Ayder yaylasını yukarı aşağı Kavron'da soruyor. Değil mi? Ne günlere geldik. <laughs> Ayder'den geçtik. Kavron'a çıktık. Ayder'i soruyoruz. Aşağıda kaldı.
Sadece bu değil yani. Çok.
Değil mi?
Oho, bunu otur yani en az 3-5 kişi soruyor. Ayder Yaylası nerede?
Binalar çoğalınca bir şeye benzetemiyorlar demek ki. <laughs> Yaylaya benzemiyor.
Yok, daha şimdi evvelden Ayder böyleydi. Şu vaziyette gördüm.
Taos, Taos, evet.
Aynen. Gelmişti zaten. Artık ona mı çalışıyor ben bilmiyorum. Yolları gördün mü ne kadar geliştirdi.
Evet, aşağıda bayağı genişlemiş.
Ama
Sel durumu nasıl?
sen yoldan sonra göreceğiz.
Daralmış biraz ama yükseltmişsin.
İnşallah.
Derede de bitti yani. Derede hayat bitti artık.
Eski suları yok mu?
Eski su yok mu? Şimdi bir de temizlediler. Şu anda direkt akacak.
Aynen.
Yani hiç bir yerde Allah'tan inşallah büyük, yani öyle büyük bir felaket olmaz. Öyle bir felaket olursa Çamlıhemşin'in.
Aşağıdakiler
Çok tehlikeli yani. Çok. De Allah'tan öyle fazla bir büyük, yani hemen hemen 5-6 senedir öyle büyük bir fırtına yok yani. Ama doğadır her an.
Öyle öyle. Dere yataklarından uzak olmak lazım.
Aynen. Benim evde dere yatağında sayılır ama bir uzağım yani, o kadar da değil de. Fakat bizim vadi zaten tektir. Orada yukarı hiçbir yere gidilmez.
Ya şimdi öyle bir değişti ki bir anda böyle kürekle sular gibi yağmur yağıyor. Yani <laughs> böyle normal değil yani.
Değil. Ya şimdi bugün iniyorsun Çamlıhemşin'e veyahut da pazara ineceksin. Bakıyorsun bir yerde kıyamet kopmuş. Öteki yere gidiyorsun güneş doğmuş. Bir yere iniyorsun sis oturmuş.
Evet.
Yani dengesiz bir hava.
Bir de vadi çok uzun. Allah korusun buradan yukarıdan aşağı öyle yağ yağ gidiyor.
Evet.
O zaman
Komple yağacak olsa zaten kıyamet kopar burada.
yani bir sene biz bu Arhavi'den Çifte Köprülerin oraya çıktık. Oradan da bir şelale var yukarıda. 4 kilometre oradan yukarı yol. Ya o yolu komple götürmüştü. Hiçbir şey bırakmadı. 3 ay 4 ay yol kalmadı bu.
Bir sene Ardeşen Köprüsü girdiğin zaman oldu. Derenin yatağını gördün değil mi? Derenin yatağı karşıdan karşıya doğru bir düşün. Karşıdan karşıya. Yani sadece bir akar değil. Karşıdan karşıya doğru. Köprü yani neredeyse köprü üzerine geçiyordu. O vaziyette. Onun için bu yörede hiçbir şeye güven olmaz yani.
Doğa kendini koruyor.
Onu rahat biliyor.
Aldığını geri alır. Sen alırsan o da geri alır.
40 sene evvelki gittiği yolu yine gelip buluyor. Aynı yerden gidiyor. Şaşmaz.
Evet.
Şimdi dere yataklarına oynamam.
Yok yani.
Abim biz sizinle sohbete doyamadık. <laughs> Ama yol da var.
Ya bir şey değil, İkramda çay.
<laughs> Yok yok sağ ol. Allah razı olsun. Yok yok sağ ol.
He?
Senin bir şeyler varsa keser getirin. Birlikte yiyelim de ben.
Siz misafir gelmiş.
Burada yiyelim. Sen şimdi dedin ki ben Çamlıhemşin'in o üst tarafındaki köydeyim. Bu amca seni nereden buldu orada?
Ben buradan.
O da oradan he. Bizde de var akraba.
Annem yok diyor.
Bursa İnegöl'den bu. Biraz böyle bir hafta falan dursun kenarda. Yenge nasıl geçiyor burada hayat ya? Bir anlat bakalım böyle. Sizi bulmuşken.
Aslında zor da.
<laughs>
Vallahi burada hayat çok güzel. Çalışma yok, bir şey yok. İnekleri akşam sağarık, bağlarık, sabah salarım.
Kendi başlarına yiyorlar, içiyorlar.
İnsan doyar gelirler. Burada hayat çok güzel ama köydeki işler bizi bekler.
Köyde ne işi var?
Çay var, ot var, ne yok ki?
Sen de odun kışa hazırlık yapılacak değil mi?
Odun var. Ki kışın yakazdı. Ot biçeceksin ki, ne kışın yesin.
Yetiyor mu ot buralarda yoksa dışarıdan da geliyor mu?
Geliyor dışarıdan.
Bir şey deme geliyor, yeter mi?
Dedim ya nasıl hırsız memlekette yaşamıyorsun.
Evet. Evet.
Memlekette çalışmak çok.
Süt, yağ, peynir yapıyorsunuz tabii.
Haramda, haramda su
Nasıl yazın oluyordur? Sipariş geliyor mu dışarıdan yoksa buralardakilere yetiyor mu? Bizim köyde peynir bulmak zor ya.
Bu sene millet kıtlıkta ya.
Vallahi.
Soran yok, soran yok ya.
Allah Allah.
Çık, sık hemşerisi, sık boş ver. Ya peşine. Sen de Arap, sen de peşine git.
<laughs>
Ulan sen de gel peşine. Gidin bakalım nereye gideceğiz.
Ya ben bu ile yol ile şimdi bu yol anlanmaz mı ki bu ana yol ile gidecek.
Giden giden.
Ya yok yok gidiyor.
Yolun sonunu görelim de. Bizim kız da öyle yaptı. Dedi yolun sonunu görelim dedi. Sizinle konuşmak varmış. <laughs>
Hayır canım sorunu gelmez.
Ben daha o dağdan bir de Çamlıhemşin'e ineceksin oralardan aşağı.
Oralar resimler oradan.
Yenge kaç çocuk var? Var mı çocuklar?
Bir kızım bir oğlum.
Bir kızım bir oğlum.
Kızım Bursa'da, oğlum İzmir'de, gelinim, torunum İzmir'de.
Bursa'da nerede?
Orhan Gazi'de.
Orhan Gazi'de. Biz de Bursa'dan geliyoruz.
He.
<laughs>
Bursa Orhan Gazi'de bilmem bir fabrikada çalışıyor, bir şey fabrikasında ama. Oğlan İzmir'de, onlar fırıncı, ekmek.
Fırıncı. Ha, bu Kaçkar'ın arka tarafındaki o köyler de fırıncı.
Biz hep fırıncı onlar.
Evet.
O tarafa geçtim.
Karısı tezgahtar, kendi hamburger.
Kaç tane büyükbaş hayvan var?
Şu an
Hayvanlar gitti, hayvan mı kaldı? Bir hayvanım var, iki tane, bir de küçük aç hayvan.
17 tane değil mi? 17.
Sattınız, kestiniz.
Ya vermiyoruz, ne yapalım?
Evet.
Ota para veriyorsun. 16 bin lira, 17 bin lira otun tonu yani.
Evet.
Bir hayvanın yiyeceği 3 tondur zaten bir kış mevsiminde.
Buradan hangi ayda dönüyorsunuz geriye?
Valla kar 3 sefer yağacak gelir. Üçüncü sefer değil ya.
Üçüncü yağışta aşağı.
Bir gelir bir yere kadar, bir de gelir aşağı, bir de gelir suya.
Bu eşsiz yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.